Selamünaleyküm sevgili dostlar. Cennet Yuvamız programı ta Avusturya Linz'den sizlere ulaşıyor. Burada çok güzel bir kardeşlerim var diyorum kendilerine. Avusturya'nın geleneksel yemeklerini yapan ve siz onu belki de Alişan'da izliyorsunuz. Alişan'la Gülümse Hayata, TRT yayınları biliyorsunuz. TRT televizyonumuzda kendisi program yapıyor. Alişan'a da buradan selamlar, sevgiler. Benim güzel Hanım Türkmen kardeşim de orada programa çıkıyor. Kendisiyle Türkiye'de değil, İstanbul'da değil, televizyon programında bile, televizyonda bile tanımadım ben onu. Linz'e kitap fuarına geldim. Benim kitapları biliyorsunuz, tanıyorsunuz zaten. Onlar için imzaya geldik, söyleşiye geldik ve hanım ve beyefendi, onun adı hanım, senin adın Selçuk Bey'le tanıştık.
Selçuk.
Bu güzel çiftle tanıştık. Dedi ki sizinle bir cennet yuvamızı çekelim. Olur dediler abla. Hemen mekanda, fuar alanında, <laughs> festival alanında bir şeyler oluşturduk. Ne varsa elimizde. Eğer sizin içinizde istek varsa imkanlar var. Hele de biz bunu hep ne diyoruz? Büyüklerimiz nasıl söylüyor? İman varsa imkan var. Gerçekten de öyle. İşte burada canlı bir hayat hikayesiyle bunu göreceğiz. Hatta ben şimdi canlı canlı sizin önünüzde hanımdan bir söz alayım. Hanım bir video daha istiyoruz senden.
İnşallah.
Özel.
Seve seve.
Selçuk'u yollayalım. Arkasından onun dedikodusunu yaparız.
Olur.
<laughs> Onu konuşuruz. Şimdi ama onlarla bir cennet yuvamız çekelim istiyorum. Ben pozitif ayrımcılık yapıp kimden başlıyorum sevgili dostlar? Beyefendilerden. Evin reisi erkekler. Bunun tersini söyleyen varsa ki söyleyebilir. Hiç sıkıntı değil. Bol yorum yazın. Bol yorum yazana bugün kitap hediye edelim. Benim kitabımı. Benimki zaten hep ediyoruz. Kimi edelim? Hanım kardeşimin kitabını hediye edelim. Avusturya'nın geleneksel yemekleri. Hocam biz bizim Türk yemeklerini öğrendik de Avusturya mı kaldı diyeceksiniz. Olsun. Bir de bakalım onlar nasıl yemekler yapıyor. Ve bunu bir Türk şef yapıyor. Bize tarifleri nasıl, nasıl değildir. Onlar için de kaç tane kitap hediye edelim izleyicilere hanım?
Sizin gönlünüzden ne geçiyorsa.
Tamam, 3 tane. 3 tane hediye ediyoruz. O yüzden yazın bakalım. Evin reisi erkekler mi, kadınlar mı? Bizim programda erkekler efendim. O yüzden erkeklerden başlayıp pozitif ayrımcılık yapıyoruz. Selçuk Bey kardeşim, sizi kısaca tanıyalım mı?
Merhaba. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Yüksek sesle Selçuk.
Aynen.
Benim adım Selçuk Türkmen.
Nerelisin? Nerede yaşarsın?
Ben Sakaryalıyım.
<laughs> Oo, 54.
Viyana'da.
İnsan bu. Su misali kıvrım kıvrım akar ya.
Evet,
Bir yanda akan benim, öbür yanda Sakarya.
evet. Sakarya, Karasu Denizköy'e bağlı. Denizköy Karasu'ya bağlı. Köyümüz var. Orada kalıyorum ben.
Ama burada yaşıyorsunuz.
Biz Avusturya'da doğdum, büyüdüm. Avusturya'da yaşıyorum. Viyana'da.
Türkçe çok iyi.
Evet. Yani tabii ki
Maşallah. Aferin. Kültürleri devam ediyor. Nereden geldiklerinin farkında olanları seviyorum arkadaşlar. Kökümüze sahip çıkacağız. Biz o kökü besleyeceğiz ki söküp alamasınlar köklerimizden. Kökleri sağlam olanı çevresinde ayrı kodlar olsa da kimse kökünden ayıramaz elhamdülillah.
evet, evet. İşte Viyana'da doğdum, büyüdüm. Babam esnaftı. Küçüklüğümüz esnaflık içinde yetiştik.
Ve buraya yerleştiniz siz. Burada doğup büyüyünce de burada artık kalıyorsunuz.
Biz hep Viyana'daydık yani.
Buralısınız.
Buralıyız, Viyanalıyız.
Peki hanımla nasıl tanıştın?
Bizim iş yerlerimiz vardı. Hanım bizim yanımıza
Peki hanım da mı buralı bu arada? Hanımı da tanıyalım kısaca.
yok.
O zaman seni de tanıyalım kısaca. Sen kimsin bakalım?
İsmim Hanım Türkmen. 38 yaşındayım. 3 çocuk annesiyim.
Maşallah.
Babam Viyana'ya gelen ilk Türk aşçılardan. Babam yok, ben 16 yaşına geldim.
Sen de mi burada doğdun?
Ben İstanbul'da büyüdüm.
Ha, baba da aşçı senin. Yemek oradan geliyor.
Baba bütün aileden, eşimin de babası hem aşçı hem de biz. Babam buraya geldikten sonra maalesef bizi getiremedi uzun bir yıllar. Daha sonra biz 16 yaşındaydım ben geldiğimde. 4 kardeş aile birleşimi geldik. Daha sonra bizim olduğumuz mahallede de eşimin babasıyla birlikte tavuk dükkanları vardı. Schnitzel dediğimiz.
Ha.
Ben de kapalı olduğum için beni hiçbir yere işe almıyorlardı. Hani yabancı yerler. Onların oraya iş başvurusunda bulundum ve ben onların yanına
İlle çalışacak bizim kız. İlle çalışacak. Çok gayretli, çok azimli. Hayattan notlarımda özel bir çekim sözü aldım ya. O zaman daha detaylara gireceğiz. Şu an aileyi konuşacağız.
işçi olarak girdim. Ben kurslara gidiyordum. Ortam çok bozuk burada.
Hı.
Aileler maalesef biraz çocuklarda eğitimi güçsüz buldum ben. Baktım çok terbiyeli, düzgün bir çocuk. Huyunu, karakterini çok sevdim. Ben onların yanına dükkanda işçi olarak girdim ve biz orada birbirimizi sevdik.
Yaş kaç bu arada canım ciğerim?
19.
Evet.
19'da, onun da 21'di.
Selçuk? Ha, iyi. Arada yaş farkı var. İyi. <laughs>
Aramızda 2 yaş fark vardı. Öylelikle hikayemiz başladı bizim.
Ha.
Birlikte işte dükkanları yürütmeye başladık. Daha sonra eşim dedi ki dondurma dükkanı istiyoruz. Dondurma dükkanı açalım dedi. Hani kendi ayaklarımızın üzerinde duralım. Artık babamın himayesinde değil de kendimiz bir şeyler yapalım dedi. 12. bölge dediğimiz dükkanda ilk tavuk dondurma dükkanımızı açtık. O zaman ikinci çocuğuma hamileydim. El Salon Monte dondurma. Bizim konseptimiz, sistemimiz işte 14 yıl falan oldu açalı orayı. Helal, organik. Yani biz kendi çocuğumuza yedirmediğimiz bir şeyi başkalarına yedirmek istemedik.
Allah razı olsun. Ne güzel.
Helal organik dondurmayla başladık. Şu an 3. şubemiz var.
Maşallah.
Yüreğin güzel olunca, yolunda temiz olunca Allah bir şekilde açıyor herhalde. Ona inanıyorum ben.
Elhamdülillah. Peki ben bu arada Selçuk'a bir şey sormak istiyorum. Dedi ki yüreğin güzel olunca, yolun da temiz olunca iş gidiyor. Peki sen bu güzel kızı sizin yerinizde işe başladığında güzel olduğu için mi tercih ettin?
Yani güzel bir kızdı.
Oradaki hikaye nasıl başladı?
<laughs>
Sen nasıl onu istedin? İsteme olayı nasıl oldu? Buradaki adetlerinizi de Türk adeti olarak devam ettirdiniz mi?
Tabii ki, tabii ki. Biz şimdi hı hı.
Mesela onu beğenme kıssasın neydi? Ölçün neydi? Tamam boylu, poslu güzel de sadece o mu?
Yani terbiyesi hoşuma gitti. Terbiyeliydi. Yaklaşması belirli.
Bu önemli mi peki evlilikte?
Tabii ki benim için çok önemli. Benim için bu çok önemli.
Hı.
Çünkü
Kaç yıllık evliyiz bu arada?
20
20 sene oldu. 20 sene oldu.
20 sene ama çok gençler maşallah. Yaşlarını da söylediler zaten.
İşte ben 41 yaşındayım.
Maşallah size ya. 20 sene.
Erken hayata atıldım.
Evet.
Sonra işte aileler birbiriyle görüştü, tanıştı.
Tanıştı. Zaten tanışıyormuşsunuz aile olarak da.
Yani bizim ailemizle daha çok tanışıyor da şimdi onların da ailesiyle gelip gidiyorlardı tabii ama bir samimiyetliğimiz yoktu.
Hı hı.
Sonra iş ciddi olunca aileler görüştü.
Öyle ilerledi.
Böyle benim her yerde kalpler akıyor ya. Tabii tek taş kalp kutum İstanbul'da kaldı. Avusturya'ya gitmedim. Böyle bir program düşünmüyordum çünkü. Ama iyi oldu. Kabul ettikleri için teşekkür ediyorum.
Ne demek estağfurullah.
Estağfurullah.
Böyle kutunun içinde tek taş yüzük verip kalplerle falan filan evlilik teklifleri yapıldı mı?
Yok, biz onu yapmadık.
Hadi ya. Bir de Avusturya'da yaşıyorlar.
Biz onu yapmadık.
Bir de Avrupa'da yaşıyorlar. Şuna bak ya.
Biz onu yapmadık. Biz biraz eski usul diyelim.
İyi ettiniz ya.
Ha, eskisi.
Süper. Öyle de oluyor değil mi hanım? Yani ille de böyle çok modern.
Ya
Modernlik bu.
bazen şey duyuyorum.
Modern diyorum bile bile. Dilim sürçmedi yani.
Ben bu konuda çok hassasım zaten.
Ha.
Böyle şey evlilikler görüyorum işte kavga ediyorlar, sen bana pırlanta almadın, yok işte bu şu saat almadın, bunu almadın. Yani o kadar saçma geliyor ki bana. Ya gönüller bir olduğu sürece nerede kaldığının ne önemi var? Yani karnın doyuyor mu? Sağlığın yerinde mi? Allah'a bin şükür. Sen o altını taksan ne olur, o pırlantayı taksan ne olur? Senin huzurun yoksa.
Çünkü siz sıfırdan başlamışsınız karı koca.
Biz her şeyi sıfırdan başladık.
Biz eksiden başladık.
Her şey yani biz gerçekten yoktan başladık.
Kim daha azimli? Hanginiz?
İkimiz. Yani ben ama bu son 5 sene eşim daha azimli. Eşim daha azimli.
Öyle mi?
Ben biraz stresli işi sevmiyorum.
Bütün beyefendiler stresli işi sevmiyor ben.
Ya da
Çünkü onlar çözüm odaklı.
O diyor ki yaparız diyor ama hep böyle hani yaparız diyor, ben direkt yapıyorum.
Ha.
Ha, evet. Ben plan proje genelde ben destek oluyorum ama gerçekleştiren hanım oluyor.
Bugüne kadar neler gerçekleştiniz? Bir dondurma oldu.
Bizim eşimle çok gerçekten enteresan bir diyalogumuz var, bağımız yani. Şimdi benim çok güçsüz olduğum yerlerde o orayı çok güzel tamamlıyor. Mesela işte devlet işleri, kanun işleri, onlarla nasıl hani birlikte konuşabilecek.
Hmm.
Onun tamamlayamadığı işte yönetim, işte ne bileyim alışveriş gider gelir mesela. Çok biraz diktatörlük var o konuda. Bizim 20 tane birlikte çalıştığımız arkadaşımız var. Onlarla sürekli <clears throat> yönetmen gerekiyor ki yoksa her şey tepetaklak oluyor. O konuda da ben iyiyim. Böyle <clears throat> birbirimizi gerçekten çok iyi tamamlıyoruz.
Zaten evlilik de öyle değil mi gençler? Yani birbirini tamamlamak. Hadis-i şerifte de öyle geçiyor. Birbirinizi tamamlamış oluyorsunuz. Bu noktada da şey eksikliği var.
Yani bizde hem evlilik var hem bir de birlikte yürüttüğümüz işler var yani.
İş arkadaşlığı var.
O da gerçekten zordur.
Ama hep derler ki hem iş arkadaşı hem ev arkadaşı, evin eşi olmak çok zordur, çatışılır.
Çok zor, çok zor. İşte o yüzden uyum sağladığımız için herhalde bazen çatışmalar oluyor ama bir şekilde bir taraf pes ediyor yani.
Ha. O dengeyi nasıl sağlıyorsunuz?
Yani dediğimiz gibi 20 sene oldu. Bir de biz yavaş yavaş büyüdük. Birden büyümediğimiz için bu işin içine biz de bu işle beraber büyüdük yani.
Ha, süper bak. Evet.
Artık kendimizi idare edebiliyoruz. Mesela nerede kimin artık tamam sensin diyeceğini falan onları ayırt edebiliyoruz.
Yani maddi çok zor günler geçirdik. Yeri geldi birçok ödemelerimizi yapamadık ama hiçbir zaman pes etmedik.
O çok önemli ya.
Gerçekten inandık. Yani gerçekten hani bunu samimi söylüyorum. Bir gün geldi eve alışveriş yapamayacak parayı bulamadık. Ama hani şu an Allah'a bin şükür her zaman sen çalışırsan, çabalarsan Allah senin yolunu her zaman açıyor.
Evet.
Pes etmemek gerekiyor. Şükretmek gerekiyor. Yolunu temiz tutmak gerekiyor. Allah'a inanmak gerekiyor. Ondan sonrası geliyor zaten.
Elhamdülillah. Peki Avusturya'da yaşıyorsunuz ya, burada çift kültürlü yaşıyorsunuz doğal olarak.
Evet.
Diğer Avusturyalılara baktığınızda onların aile yapısıyla bizim aile yapımız farklı muhtemel.
Farklı. Yani şu an birçok artık kişiler uyum sağlıyor da hani kültür olarak biraz ama bizler daha çok kendi kökenimizde kalmaya özen gösteriyoruz.
Yani
Kültür farkı ne oluyor? Yani biz de çok özen gösteriyoruz. Çocuklarımızı okutmak istiyoruz.
Onların aile ilişkileri nasıl?
Avusturyalıların mı?
Avusturyalıların, yani Batılıların hep biliriz, duyarız da çok zayıf.
Bağları yok ya. Bağları yok. Aile bağları yok.
Değil mi?
O 18 yaşından sonra herkes başka yere.
18'e varıyorsalar öpüp başımıza koyalım.
Yani
<laughs>
Yani Avusturyalarda şu var. Benim tespit ettiğim mesela bizi halen böyle ön yargılı davranıyorlar.
Ay olmuş sene 2025 yahu Selçuk kardeşim.
Evet. Ya şimdi mesela eşimi görüyorlar saçı kapalı.
He.
Diyorlar ki sen mi zorla kapattırıyorsun? Dedim yok. Öyle bir şey yok. Yani adamlar artık eski çağ.
Allah Allah.
Bu bence aslında eğitimden de kaynaklanıyor.
Hala eğitemediler mi kendilerini?
Bilinçli bir
Hala fark edemediler mi Türklerin ne kadar ileriye gittiğini, dünya
işte
özellikle bunu söylemek istiyorum.
lideri olduklarını?
bunun sebebi bence bizim tarihimiz.
Şimdi
Ha.
3000 yıllık köklü bir tarihimiz olduğu için onların da beynine böyle algılanmasını istiyorlar.
Hala mı Osmanlı'dan korkuyor bu arkadaşlar?
Ha.
ben sokak festivalleri yapıyordum.
Hı hı.
Rahatsızlandıktan sonra bıraktım onu. Viyana'nın her yerinde Luna Park'taki büyük oyuncakları getiriyordum. Ama izinlerini almak çok zor. Çocuklar için olduğu için çok birkaç tane devlet yerinden izin alıyorsun. Ben gidiyordum içeri, beni bir görüyorlardı, böyle gözlerini havaya kaldırıyorlardı. Ama ben o kadar azimli ve pes etmiyordum ki artık canlarından bezdiriyordum onları ve o izinleri alıyordum ben. Hani önde hep bir, öyle bir ön yargı, işte sen Almanca biliyor musun? İşte hani ne istiyorsun ki, derdi ne gibi.
Hmm.
Ama daha sonra hemen karşısındaki insanı görüyor ki çok güçlü, ne istediğini biliyor. O zaman hemen tavırları değişiyor.
Peki burada yaşayan Türkler asimile diyoruz biz tabii. Ya da entegre olmak ama tamamen özünden kopmak değil. Bu noktada sıkıntı yaşanıp bizim Türklüğü unutup, Müslümanlığı unutup, kutsal değerleri unutup tamamen böyle batılılaşan bir güruh var mı burada Türk toplumu olarak?
Çok fazla var maalesef. Çok fazla. Çok fazla var.
Açık konuşmak gerekirse bence o Türkiye'de buradan daha fazla var.
Aileyle de alakalı da. Orada da var.
Öyle mi?
Türkiye'de böyle batıya özenti, batıya özenmek. Biz onu tespit ediyoruz.
İşte bu sizin söylemeniz önemli.
Hı hı.
Sanki bana da öyle geliyor.
Evet, çünkü Avrupa'da yaşayan insanlar her iki tarafı da gördüğü için, hani
Aynen.
Ha, iki tarafı da görüyor.
Avrupa dünyayı gördüğü için, işte Türkiye dünyasında gördüğü için, Türkiye'dekiler de sadece
Ama Türkiye'dekiler görmüyor.
Uzaktan güzel tarafını görüyoruz.
televizyonlardan, sosyal medyadan falan gördükleri için onlarda aşırı bir özenti var ve bazı şeylerde de mesela gastronomide yabancı gastronomiler var Türkiye'de.
Pembe tarafını.
Ya da otelcilik olsun, bankacılık sistemi olsun Avrupa'yı çoktan geçmişler zaten.
Burası çok bu konuda geriden geliyor.
Özenirken onları geçmişler, haberleri yok.
Ha,
Çok geriden geliyor burası her konuda.
Ama şöyle de bir şey var. Bence yani bu sorun aslında Türkiye'de buradan daha daha fazla var.
daha fazla.
Burada da tabii ki insanlar şimdi para peşinde, ekmek peşinde, geçim peşinde koşarken çoluk çocuklarını çok ihmal ediyorlar.
Bir de o var ama sizin de öyle bir handikapınız var.
Evet,
Çünkü kadın ve erkek çalışmak zorunda.
Ya çok tamam.
evet,
Çocuk evde kendi işlerini kendi görmek zorunda.
evet.
Kendi büyüyor çocuğun.
Hayır, bir de diğer sıkıntı burada her şey var. Okullarda başlıyor zaten her şey.
Hmm.
Bütün imkanlar okullarda başladığı için burada çocuklar çok rahat. Bir de burada şöyle bir durum var. Sen çocuğa bir fiske vuramazsın. Vurduğun an hemen ben diyor çocuk esirgeme yurduna gideceğim. Burada bir kere mesela kreşlerde tabii bak şimdi kreşlerde çocukların morlarını sayıyorlar.
Ay, Türk çocuklar da yapıyor mu bunu? Bizim Türkler. Hadi ya.
Kaç tane moru varsa bak yani mor çoğaldıysa hemen şey arıyorlar.
Polis arıyor ya da kim?
Polis arıyor ve onlar da şey kimsesiz çocuklar yurduna götürüyor.
Ha.
Ya da işte çocuk vurdu diyorsa tamam bitti. Çocuğun dişinde çürük bile varsa anne o çocukla ilgilenmiyor demekmiş ve onu da bile bildirebiliyorlar yani. Burada böyle bir sıkıntı var. Burada çocuklar sana eyvallah etmiyor. Sen çocuğa dur diyemiyorsun.
Hmm.
Başı buyruk oluyor. Burada öyle maalesef buranın şu an benim gördüğüm en büyük problemi çocukların çok başına buyruk olması. Ve o öyle de yani kaybolup gidiyorlar.
Ha. O zaman anne babanın çocukla daha yakından, daha o ilişkisini ve iletişimini doğru tutması gerekiyor.
Çok aynen. Arkadaş gibi olması lazım. Arkadaş gibi.
Buradaki aile bağları, akrabalarla gidişler, gelişler, Türklerle gidiş gelişler.
Düşük, düşük. Biraz düşük yani.
Ciddi misiniz?
Aha.
Sanki daha iyidir, kuvvetlidir, gurbetteyiz ya her ne kadar burada doğup büyüseniz de belki bura vatandaşı bile olabilirsiniz.
Evet.
Ama sonuçta hani yine vatan özlemi başka bir şey.
Biraz düşük, Türkiye'de daha yüksek bence.
O şeyden daha şey Covid döneminden, korona döneminden sonra çok daha kötü oldu. Yani kimse halen alıştılar ona çünkü.
He. Değil mi?
İşte gezip tozmalar, aile ziyaretleri, ha, insanlar eve kapattı biraz kendini ve o biraz kendine de gelemedi, düzelmedi.
Tabii konforlu geldi o. Biraz konforlu geldi.
Bu korona döneminden sonra daha ağır oldu ama bu da dünya genelinde olur. Bakarsanız yine aynı sıkıntı aslında her yerde var.
Şimdi evliliklerin ilerlemesi için eşlerin uyumu dedik, denge dedik, birbiriyle anlaşması dedik sevgili dostlar. Anlaşabilen eşlere ne mutlu, huzurları daim olsun, muhabbetleri daim olsun ve yuvaları cennet köşesi olsun inşallah. Ama bunun da belli kıstasları, ölçüleri var. Uyum, sevgi, tamam şu bu ama ben eşlerden özellikle de 4 tane Selçuk'tan istiyorum, 4 tane de hanım senden istiyorum. Sizin evlilik dinamiklerinizde, sizin evliliğinizi ayakta tutan 4 madde sayın desem ne söylersiniz bana?
Eşimin bana karşı uyumu, <laughs> beni idaresi, beni idare etmesi, idare etmesi beni yani.
Bak bak görüyor musun hatunu? Eşinin ona karşı uyumu. Yani idare. Peki ama belki de ha değil mi?
Beni idare etmesi. Benim de onu idare etmem. <laughs>
O da var, orayı da söyle mübarek. İdare etmek. Tamam.
Şimdi benim de çok çekilmez yerlerim var, bölümlerim var. Onun da aşırı çekilmez var. O birbirimiz, ben çok diktatörüm.
Ha neler var mesela?
Yani bu kadar şimdi yükümüz olunca haliyle bir yerde ipler kopuyor.
Ha. Peki onun diktatörlüğüne karşı sen erkek olarak ne diyorsun Selçuk?
Yani belirli seviyede idare ediyorum.
Diyorsun ki boş ver tamam Allah'ım yarabbim.
Yani çünkü artık alıştım o
Benden
Ya sabır.
diktatörlüğünü, evet, diktatörlüğü de işte bir yere kadar.
uzak Allah'a yakın.
Ondan sonra şey
Bir dakika, sen Sakaryalısın, sen nerelisin?
Kırşehirli.
Şey,
Kırşehir. O İç Anadolu. Sen Marmara'ya yakın, Karadeniz, Batı Karadeniz falan.
evet.
Ama onun annesi de Yozgatlı. Tamamen onlara o benziyor.
Ha, İç Anadolu. Ha.
Ha, Yozgat.
Dedim acaba öyle bir kültür havuzunda var.
Bir Yozgat yani bir İç Anadolu tarafı var.
Ha. Evet, idare dedik. İki, bu bir. İki ne var? Sizin dinamiklerde ayakta tutan.
Önce o söylesin.
Ne var Selçuk?
Yani yeri gelince R vitesini atmak, geri vitese.
Aa, bak bu önemliymiş. R vitesi. Tamam, hemen bak bu güzel R vitesi. Sonra efendim geriye saracağız.
Tabii yeri geldiğinde tabii.
İşte o yerini neye göre ayarlayacağız Selçuk kardeşim?
<laughs> Cinnet noktasında.
Şimdi bir şey kafasına koyduysa onu anlaşılıyor ki o onu şimdi burada anlayamayacak.
Kurtuluşu yok. <laughs>
Önce bir geri vitese atarım. Onu kıvama getiririm. Ondan sonra yine amacıma ulaşırım.
<laughs> Süper. Bir aile danışmanı olarak tebrik ediyorum. <clears throat> 3.
Üç, işte birbirimize olan güven.
Güven. Ay o çok önemli zaten. O en başta bence. O hep olmalı. Bütün evliliklerde, bütün ilişkilerde olmalı.
Biz bunu çocuklarımıza da gösterdik.
Evet.
Bak biz masaya paralarımızı koyarız. Herkes dükkandan işte anne kazandıysa koyar.
Sizin çocuklar da çalışıyor bu arada.
Aynen işte. <laughs> O da getirir koyar. O çok bu bağ işte gerçekten çok önemli. O evdeki o güven, birbirine bağ.
Aa, bir dakika. Aa, öyle dedim de senin paran sende kalmıyor mu? Bak bir de orayı açalım biraz değil mi sevgili dostlar? Siz de bol yorum yazın, kitap hediye edelim.
Ben buna çok karşıyım ama ben buna yani eşlerin
Karşı. Çarşı her şeye karşı. Orayı aç bakalım hanım biraz.
ya eşlerim hani ben kendi paramı ben biriktiriyorum. Duyuyorum çok, burada da çok duyuyorum.
Çok var. Bak şimdi yazacak bizimkiler.
Ben işte kiraları bölüşüyorlar şeyleri ama o evde bereket olmaz ki.
Ha, tabii.
İşte
Burada değil bu. Avusturya'da yapmıyorlar. Bunu Türkiye'nin göbeğinde
Her yerde.
evet, aslında
yapıyorlar. Efendim bizim köyde yapıyorlar. Bizim köy dediğim yer neresi? Neyse şimdi köy deyince kızıyor benim için ama demeyeceğim. Yani çok küçük yerlerde bile yaşansa fark etmiyor.
Ben bunu çok yanlış buluyorum. O evin bereketi olmaz.
Süper ya. Bence de.
güven dediğin o zaten yani.
Olmaz ki.
Değil mi?
Ama sen o evde yaşıyorsun ya, nasıl olacak?
Bizde herkes kazandığını masaya koyar. İhtiyacı olan ihtiyacını alır.
Ha. Ve evin bereketi de artar.
Biz
Bir koyarsın belki 5 alırsın.
Tabii ki.
evet ve ben kendi babamda da böyle gördük yani biz böyle yetiştik.
Allah razı olsun. Ya.
Ben çok yanlış buluyorum yani eşlerin birbirinden parayı ayırması, neyini ayırıyorsun ki?
Bir de zula yapıyoruz.
O zaman ama o zaman zaten demek ki o evde bir güven, bir bağ yok ki.
Saklıyoruz.
O arka planda demek ki sürekli bir güvensizlik var.
Evet. Bir ajanda var arkada, böyle tutulan ajanda var. Ona dikkat etmek gerekiyor. Programın sonuna doğru geliyoruz sevgili dostlar ama ben bu maddeleri sayacağım, onlara saydıracağım. 4'e geldik. 4 ne olacak?
Ne yazmıştık?
4. İdare etmek. Efendim R vitesi var. <laughs> Güven var. R vitesi yazın.
Çocukları birlikte yönetebilmek.
Ha, çocukları birlikte.
Dayanışma diyor.
Dayanışmayı ve işte
Ama çocuklar üzerinden bu önemli. Doğru.
çocukları birlikte yönetebilmek. Çünkü o bir şey diyor, ben bir şey diyorum.
Çocuklar diyor ki biz babamızı seviyoruz, sen çok fena diktatörsün, o her şeye evet diyor diyor.
Ya bu babaların
<laughs> Ona şimdi biz mesela oturtturduk artık şey, ikimiz de aynı şeyde gemide yürüyoruz. Eskiden o şey diyordu işte.
ama o yıla gelene kadar ne kadar oldu hanım? Kaç yıl geçti?
Ya o işte 15 yıl falan geçti.
Ha 15 yıl sonra mı oldu?
<laughs>
Ana 5 yıldır öyle bir denge hali var o zaman.
Aynen. Aha.
O zaman sabredeceğiz dostlar.
Baba böyle hani onları kırmak, üzmek istemiyor ama biz de istemiyoruz.
Biz anneler kırmak mı istiyoruz? Bizde de aynı sorun var.
Biz sadece onlar iyi olsun, okusunlar, düzene girsinler.
Bir de hanım laf aramızda duymasın Selçuk. Bizim beyin daha hızlı çalışıyor. <laughs> Daha detaycıyız. Daha böyle kıvrımlarımız var.
Babalar hep ne gerek var?
Ha yani.
<laughs> Ne gerek var diyorlar. Bir şey oldu mu yani, o da öyle de.
Değil mi?
Ama şimdi ben de şimdi erkekleri savunmak istiyorum biraz.
Gerek var işte be. Baba gerek var. Hadi savun buyur. Söz hakkı buyur. Savunmanın söz hakkı.
Siz şimdi o detaylarda takılı kalırken biz hedefe çoktan ulaşmış oluyoruz.
Aa.
Hangi hedef bu? Neye göre, kime göre hedef?
O yüzden dediği doğru. Maddenin dördüncüsü önemli. Çocuklarda birlikteliğe varmak, bunu sağlamak.
Çok önemli o. Gerçek çocuklarda birlikte yürüyebilmek yani.
Evet.
Yoksa ayrımcılık oluyor.
Çünkü çocuğun da kafası karışıyor.
Çocuk da aynen.
O zaman senin dediğin gibi annemi seviyorum, babamı sevmiyorum, babamı seviyorum, onu sevmiyorum.
Babam diyor sen yapmıyorsun diyor. Sen çok fenasın, diktatörsün diyor.
Tersi de olabilir tabii. Tersi de olabilir.
Aynen.
Orada da çocuk babadan çok korkar, babaya yaklaşamaz. Çünkü babanın da annenin de çocuk eğitiminde yeri çok önemli.
Bence bir evde babanın diktatörlüğü olması gerekiyor.
Bir evde reis erkektir.
Mecbur. Gerçekten.
Bunu bir batılı ağzıyla dinliyoruz. Diyeceksiniz ki onlar Türk, evet Türkler ama burada doğup büyümüşler. Buranın kültürüyle büyümüşler. Fakat buradaki eksiklikleri görüp kendi kültürlerindeki o güzelliği, geleneği devam ettirip evet arkadaşlar bizim gelenekte baba evin reisidir, bizim reisimiz de babamız deyip yolu devam ettiriyorlar.
Yol güzel yürür o zaman.
Sizin tabii ki sizin nasıl bir yol hikayeniz var? Onları da yorumlara yazın ki bol kitap verelim. Bugün sağ olsun hanım kardeşim Cömert tarafından hocam 3 tanesi sizin olsun dedi. Biz de size bir esma terapi ve karpuz ülkesinde hediye göndereceğiz ama tabii biliyorsunuz bol yorum yazanlara inşallah. Ben bu güzel çifte çok teşekkür ediyorum. İyi ki katıldınız. Son cümlelerinizde huzurların daim olması ve muhabbetlerin daim olması, yuvaların cennet köşesi olması için bu izleyen genç çiftlere, yeni evleneceklere, evlenmiş hala tökezleyenlere neler söylersiniz?
Biz teşekkür ederiz. Yani alttan almayı bilsinler. Hayat paylaşınca güzel. Birbirleriyle konuşarak, anlaşarak.
Ama hocam şöyle bir şey de var. Hayat paylaşınca güzel de bu bir motto olmuş. Gerçekten paylaşıyorlar mı? Ama buradakiler paylaştığı için gerçekten o bir hissediliyor. Hemen anında olayı ayarladık. Anons ediyor fuar alanı Mine İzgi imzaya diye. Ama hala biz devam ediyoruz. Çünkü o yansıdığı için o söz sadece sözde kalmayıp işte hayata geçirmek.
Aynen yani. Uyum.
Hayat paylaşınca güzel de paylaşmazsan olmaz.
Uyum önemli. En ufak bir şeyde hemen pes etmeyecekler. Hemen bir boşanma, anlaşmalar başlıyor, bir boşanma. Hemen pes etmesinler.
Evet. Sen neler söylersin Selçuk? Çünkü bir de sizin hayatınız bayağı zorluklarla da geçmiş.
Ben bu kısımda biraz bir şeyler demek isterim. Evet.
Çünkü hanımın bir de hastalık süreçleri olmuş. Onları hayattan notlarında konuşacağız. Hanım kanseri yenen bir hanımefendi. Adı hanım olduğu için hanım diyorum tabii. Hanım hanımcık. Fakat o süreçte eşi Ailesi, kendi direnci, kendi azmi, kendi iman gücü onun bu hastalığı aşmasını.
Çok destek oldu.
Hastalık da öyle bir hastalık değil. Oradan bitiyor öbür taraftan, oradan oradan. Ama Rabbim isterse sular büklüm büklüm vurulur. Sırtına Sakarya'nın Üstad Şair Necip Fazıl'ın dediği gibi Türk tarihi, İslam tarihi vurulur efendim. O süreçte tabii ki senin oradaki varlığın önemli Selçuk. Son sözleri seninle alalım. Senle açtık, senle kapayalım.
Tamam. Benim insanlara tavsiyem, maddiyata çok önem veriliyor.
Evet.
Aa, evet.
Maddiyata çok önem verildiği için aslında kendi hapishanelerini kuruyorlar. Onun içinden de çıkamıyorlar. Mesela Avrupalarda ben bunu gördüm, Avusturyalarda. Şimdi enflasyon yükseliyor, geçim zorlaşıyor. İnsanlar ne yapar Avusturya'da? Hiçbir zaman üzülmezler. Adam gerekirse arabasını satar, takısını satar, bisiklet alır. Yaya gider, evet yaya gider ve halen güzel, konforlu bir hayat sürdürür.
Avusturyalı.
Ama yani telefonun en yenisi bende olsun.
Pozitif yani.
En iyi giyimler bende olsun. İşte az önce en iyi araba bende olsun.
En iyi araba bende olsun.
Bu aslında sizin hayat kalitenizi arttırmıyor, düşürüyor. Bir atasözümüz vardır. Ayağımızı yorganımıza göre uzatırsak aslında mutluluk çok kolay bir şey yani. Huzur, mutluluk kolay bir şeydir.
Allah razı olsun. Sizin de huzurunuz daim olsun.
Sağ olun. Çok teşekkür
Teşekkür ederim.
Muhabbetiniz daim olsun.
ederiz. Çok teşekkür ederim.
Yuvanız cennet köşesi olsun inşallah.
Herkese.
Sevgili dostlar, sizlerin de aynı duaları sizlere de yapıyoruz. Biz size bu videoyu nereden gönderiyoruz? Avusturya Linz'den gönderiyoruz. Ve Türkmen ailesiyle sizler için konuştuk, muhabbet ettik. İnşallah hayırlara vesile olsun. Sizler yorumları yapmaya, bol yapmaya devam ediyorsunuz. 3 kitap, bu güzel Avusturya'nın geleneksel yemeklerini yapan şef Hanım Türkmen'den size imzalı olarak 3 tane gelecek. Bizimkileri de göndereceğiz. Bununla birlikte de kanala abone oluyorsunuz sevgili dostlar. Bildirimi açıyorsunuz ve biz sizinle haftaya yine buluşuyoruz. Ama nerede? Kiminle bilmiyorum. Hayırda buluşmak üzere. Allah'a emanet ediyorum.
Hoşça kalın.